Selamlar sevgili dostlar. Videoyu aslında tek bir videoda yapmak istemiyordum. Bir haftalık vlogun içine koyacaktım. Ama okulumu tanıtmak istiyorum ve bu okul o kadar büyük ki ve anlatılacak o kadar çok şey var ki bunu bir videonun içine sıkıştırmak istemedim. Bunun için ayrı bir video yapmak istedim. Şimdi hemen bunları çok kısa bir anlatmadan önce burada ne okuyorumdan başlıyorum. Burada Uluslararası Ticaret ve Lojistik Yönetimi okuyorum ve bunu İngilizce okuyorum. Yani International Trade and Logistics Management. Buradaki dördüncü senem, bir senede hazırlık okudum yani 5. Ama biraz tembel bir insan olduğum için okulu biraz uzatacağım gibi duruyor. Yani bir yarım dönem kadar okulum uzayacak. Toplamda 5,5 senede bitecek. Burada %50 burslu okuyorum. Eskiden ticaret bölümleri vardı ve lojistik bölümleri vardı. Bunlar birbirlerinden farklı bölümlerdi. Ondan sonra bunu alıp birleştirdiler ve bunu da yani uluslararası ticaret ve lojistik yönetimini birleştiren Türkiye'de ilk okullardan biri. Ben çok kısa bir süre sonra mezun olacağım ama önümüzdeki dönemlerde siz Maltepe Üniversitesi'ne gelmeyi düşünüyorsanız bu videoda size bir rehber olabilir. Daha doğrusu eğitim hayatına dair çok bir şey söylemeyeceğim ama neleri burada bulabileceğinizi, neleri bulamayacağınızı 3 aşağı 5 yukarı değineceğim. Zaten üniversite biraz da kampüs, buradaki yaşam, arkadaşlık ilişkileri üstüne ve bu okul bunları gerçekten sağlayabilen bir okul. O yüzden benim değineceğim noktalar birazcık da bunlar. Bu kampüsün içindekileri biraz sayarak başlayacağım. Çünkü kampüs gerçekten çok büyük. Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitesi, daha doğrusu arazisi en büyük vakıf üniversitesi. Buradaki öğrenci nüfusu yanlış bilmiyorsam 22 bin civarı. Yani küçük bir şehir neredeyse kurabilecek seviyedeyiz. Burası zaten Marmara Köyü olarak geçiyor. Bu da ne demek? Bu kampüsün içinde ilkokulu, anaokulu var, ilkokulu var, işte lise var, ondan sonra üniversite var. Yani çocuğunuzu alıyorsunuz, buraya koyuyorsunuz, eğitim hayatı bitmiş bir şekilde geri <laughs> alıyorsunuz. Buradaki olanaklar ve kampüsün içindeki şeyler diyeyim bayağı enteresan. Mesela burada Barcelona'nın altyapısı var. Gerçek saha standartlarında yapılmış futbol sahaları var. Ve Barcelona'nın kendi okulu var burada. Aynı zamanda kampüs içinde 5 yıldızlı Marmara isimli bir otel var. Hemen onun altında Molero Cafe var. Biraz Starbucks özentisi bir yer. Bu arada şunu da söyleyeyim, okulun içinde yeme içme öğrenci hayatı gibi değil, pahalı. Yani mesela Hemen bundan iki tane 48 lira. İşte küçük boy iki tane latte 48 lira mesela Molero Kafe'de. Böyle küçük küçük anlatırken örnekler vereceğim size. Siz de 3 aşağı 5 yukarı anlayabileceksiniz. Buraya eğer arabayla geliyorsanız kampüsün içinde aynı zamanda oto yıkama da var. Hemen oto yıkamanın yanında da İş Bankası var. Okul zaten İş Bankası'yla çalışıyor. O da aklınızda bulunsun. İçeride Şok var. Starbucks daha yeni açılacak. İnşallah ben mezun olmadan gelebilir. İnşaatına başladılar. Yaklaşık 2 aya kadar açarlar diye düşünüyorum. Yani siz okuyorken büyük ihtimal Starbucks'ta okulunuzda olmuş olur. 15, 16, 17 yani o küsuratta da bir kantin sayısı var. Burada her fakültenin altında kendi kantini var arkadaşlar. Okulun içinde de bir tane hayvanat bahçesi var. <laughs> Ne ararsanız var, öyle diyeyim. Mesela çok zenginsiniz. Buraya otobüsle gelmiyorsunuz. Arabayla gelmiyorsunuz. Hangi olanaklarla gelebilirsiniz? Helikopteriniz varsa helikopterle gelebilirsiniz. Çünkü okulun içinde helikopter pisti de var. Onun dışında cami var. Caminin yanında da mezarlık var. Ama bildiğim kadarıyla boş. Hemen Molero Kafe'nin yanında da pideci var. Onun yanında Sera Kafe var ki Sera Kafe buradaki öğrencilerin çoğunun öğle yemeğini yemek için geçireceği yer. Eskiden aşağıda Özsüt de vardı ama Özsüt'ü ondan sonra kapattılar. Tabii ki sporla ilgili okulda çok fazla olanak var. Kendi spor salonu var. Yanlış bilmiyorsam içinde 2 tane olimpik havuz var. İşte kapalı havuz var, açık havuz var. Onun dışında her yerde işte futbol sahaları, tenis kortları, badminton yerleri, basket sahaları, yani ne ararsanız bunlardan o kadar çok var ki ve çoğu zaman boş oluyorlar. Yani istediğiniz gibi sıra beklemeden buralarda oynayabilirsiniz. Genel olarak okulun içindeki yani binalar diyeyim bu şekilde. Ya tabii bunun dışında saymadığım çok büyük yerler var. Mesela aynı bu gördüğünüzün yaklaşık 5 katı kadar gösteri alanlarımız var. Zaten ortak alanlar çok büyük, bahçe alanları çok büyük. Burada yazın konserler veriliyor. Rock and Purple yapıldı geçen yıllarda. Sürekli gruplar geliyor, çeşitli sanatçılar geliyor. Bir de şöyle bir şey var. O Ses Türkiye şovu burada aşağıda bizim platolarda çekiliyor. Okulun dışında arazi o kadar büyük ki film platoları var ve buraları kiraya veriyorlar. Mesela şu an için konuşmak gerekirse ve son geçen birkaç yılda da böyleydi. O Ses Türkiye burada çekiliyor. Hatta ben de bir kere gittim, anneannemi götürmüştüm oraya. Gerçekten güzel, gelin tavsiye ederim. Bu arada O Ses'in hepsi, yani sallıyorum 3 bölüm tek günde çekiliyor. Bunu öğrenince böyle bir tuhaf olmuştu. <laughs> Kampüs çok büyük olduğu için bir yerden bir yere yürümek gerçekten zor. Ancak bulunduğunuz yere yakın otobüse binip oradan ilerleyebilirsiniz. Ve kışın kar yağdığı zaman burası doğa gerçekten o kadar güzel oluyor ki. Yani şöyle diyeyim, zaten burası Başıbüyük'te, yani Maltepe'nin yukarısında, yani denize uzak. Bu da ne demek? Aşağısı 10 derece ise burası 7 derece. Ve bu abartılı bir rakam değil, şaka değil, bu gerçek.
Mesela şu an bile gerçekten aşağısıyla burası fark ediyor. Kar yağdığı zaman bu fark gözle görülebilir hale geliyor ve burada 2 metreye kadar kar görebiliyorsunuz. Hatta bulabilirsem fotoğraflarını koyayım. Okulun içinde neredeyse her fakülte var. Yani konservatuvardan tıpa kadar her şey var. Zaten bu kadar büyük bir alanda bu kadar fakülte olması çok normal. Ve bu kar yağdığı zamanlarda okul genellikle tatil oluyor. Bunu da Maltepe Üniversitesi'nin duyurular kısmından takip edebilirsiniz. Kar yağdığı zaman buraya arabayla ulaşım ya da otobüsle ulaşım pek mümkün olmuyor. Çünkü yollar kapanıyor. Daha doğrusu yolları biraz değiştirdiler. Şimdi arka yolu otobanı açtılar ama genelde bizde tatil oluyordu. Sizin döneminizde ne olur bilmiyorum. Ama kar yağdığı zaman kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Yani İstanbul değil. İstanbul'dan farklı bir yer gibi manzaralar görebilirsiniz. Otobüsle gelmek buraya biraz sıkıntılı. Ben ilk yıllarımda buraya otobüsle geliyordum. Ama sıkıntı şu, otobüsler çok kalabalık oluyor. Yanlış bilmiyorsam KM 43, 44 ve 45 buraya geliyor. İşte bazısı Maltepe'nin içinden dolaşıyor, bazısı Küçükyalı E5'ten kalkıyor. Ama otobüs gerçekten çok kalabalık oluyor. Buradan da izleyen birileri varsa yani otobüs sayılarının arttırılması gerekiyor. Öğrenciler için çok önemli. Özellikle pandemi yaşadığımız bu günlerde bunun arttırılması şart bence. Şehir dışından gelen arkadaşlar için burada yurtlar mevcut. Hatta şu arkamda gördüğünüz binalar yurt. Burada kız ve erkek yurtları var. Bunlar karışık değil. Arka tarafta ayrı ayrı bulunuyorlar. Diğer üniversitelerde nasıl pek fazla bilmiyorum ama şöyle bir şey var. Burada yabancı öğrenci çok fazla var. Benim sınıfımda da sallıyorum 10 kişilik bir sınıfsa 5'i yabancı oluyor. 20 kişilik bir sınıfsa 10'u yabancı oluyor. Yani sürekli burada aynı zamanda ben kendi adıma İngilizce'de bir bölüm okuduğum için pratik etmek için arkadaş ortamımız çok faydalı oluyor. Onlar da İngilizce öğreniyorlar, Araplar oluyor, farklı insanlar oluyor, İngilizler oluyor. Yani bu insanlarla sohbet edip kendi İngilizcenizi de geliştirmeniz mümkün. Ve burada benim değinmek istediğim önemli bir konu var. Hazırlık yılı. Yani eğer İngilizce bir bölüm okuyacaksanız ve hazırlık okumaya karar verdiyseniz arkadaşlar hazırlığı güzel değerlendirin. Yani bu ne demek? Bölüme geçtiğiniz zaman arkadaşlarınızla sosyalleşmeniz için çok bir zamanınız olamıyor. Çünkü mesela sizin dersiniz 3'te bitiyor. Onunki 5'te bitiyor. Sizinki 2'de başlıyor. Onunki 3'te başlıyor. O yüzden sosyalleşmek için çok bir zamanınız olamayabiliyor. Fakat hazırlıktayken herkes aynı saatte derse giriyor ve aynı saatte dersten çıkıyor. Yani bu da sosyalleşmek için çok güzel. Hatta ben bazen boş ders aralarım olduğu zaman hazırlık kantinine gidiyorum. Kahvemi orada içiyorum.
Ve insanlarla sosyalleşme şansı bulabiliyorum. Yani bölümde sohbet, muhabbet sadece kendi arkadaşlarınızla oluyor ama yeni insanlar tanımak için orası çok uygun. Seçmeli dersler yeni insanlar tanımak için çok uygun. Kulüpler aynı zamanda çok uygun ve bu okulun içinde, bu okulun bünyesinde çok fazla kulüp var. Okula girdiğiniz ilk yıllardan son yıllara kadar her dakika, her zaman değerlendirmeniz lazım. Açıkçası burasının benim geleceğimde önemli bir rol oynadığını düşünüyorum. Sadece verilen eğitim değil, evet eğitim de çok kaliteli bir eğitim. Öğretim kadrosu da gerçekten çok iyi. Öğretmenlerimizin bizimle iletişimi çok iyi. Kadro gerçekten çok profesyonel ve profesyonelliğin dışında, ders zamanları dışında yardım istediğimiz, bir yerleri anlamadığımız ya da sorularımız olduğu zaman onlara sorabiliyoruz. Aynı zamanda öğrencilerin kendi danışmanları da var. Onlarla da iletişim kurup bir sorunuz, bir derdiniz varsa çözebiliyorsunuz. Yani beni yanlış anlamayın. Bu okulun reklamını yapıyor gibi değilim. Burası zaten bir vlog kanalı. Ve ben bu kanalda elimden geldiği kadar samimi, size her şeyi anlatmaya çalışıyorum. Ben bu okulda okuyorum ve bu okuldan memnunum. Son senelerim neredeyse <laughs> bitti diyebilirim. Artık uzaklaşacağım buradan, gideceğim. Ama benim için keyifli geçen birkaç yıl oldu. Geriye dönüp baktığımda sadece daha fazla sosyalleşebilseydim diyorum. Daha fazla insan tanısaydım. Çünkü her tanıdığınız insan sizin karakterinizde gerçekten önemli bir rol oynuyor. Kendini geliştirmez. Yani herkes farklı bir fikir ve herkesten ne alabileceğinizle ilgili bu. Maltepe Üniversitesi'nde hayat genel olarak böyle. Ama olumsuzlukları da var. Mesela otobüsler sıkıntı. İşte insanlarla olan iletişiminiz bazen kısmen sorun yaratabiliyor. Bir yerden bir yere yürünmüyor, otobüse binmeniz lazım. Danışman sayısı az, danışman sayısı arttırılabilir ki başka bir danışmanla çalışmak istediğiniz zaman bir sıkıntı yaşamayın. Ve okulun içindeki fiyatların çok pahalı olması, bu konuda bence bir şeyler yapılması lazım. Aynı zamanda burada yemekhaneler de var. Üyelik yapıp onları da kullanabiliyorsunuz. Spor salonu üyeliği yapıp bildiğiniz gym gibi aletler de var. Topluyorum arkadaşlar. Genel olarak bu video böyleydi. Maltepe Üniversitesi'nin olumlu ve olumsuz taraflarını, bana ne hissettirdiğini, bana ne kattığını size anlatmaya çalıştım. Umarım siz de faydalı bir video olarak bulmuşsunuzdur. Açıkçası vloglardan farklı olarak bunları yapmak istedim. Çünkü dediğim gibi kampüs çok büyük, okul çok büyük ve bunu anlatmayı bir videonun içine sıkıştırmak istemedim. O yüzden ayrı bir video yaptım. Genel olarak böyleydi. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şeyler olursa okulla ilgili bana yorumlar kısmından ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Instagram'ı da şuraya bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.